Merhaba arkadaşlar. Ben Cemal Yıldız. Hepinize selamlar, sevgiler. Güzel günler diliyorum. Hayırlı kandiller diliyorum. Kandiliniz mübarek olsun. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Ben bu kanalda hiçbir şekilde yatırım tavsiyesi vermiyorum. Bu kanalda yer alan paylaşımlar tamamen kendi kişisel yorumlarımdır. Benim risk algımla sizin risk algınız doğru orantılı olmayabilir. Buna dayanarak yatırım yapılmaması gerekir. Bugün itibariyle bugün 03.09.2025 günlerden çarşamba. Değerli arkadaşlar, bugün itibariyle Bursa Çimento 7 lira 07 kuruştan işlem görmeye başlamıştı. Borsanın açılış saati olan saat 10 sularında en alt seviyeye kadar düşen Bursa Çimento hisseleri gün içerisinde 7.11 TL seviyelerine kadar yükseldi. Ama ben borsanın açıldığı ilk anda 7.01 üzerinden bir alım gerçekleştirdim. Bununla beraber şirket üzerindeki portföy ağırlığımı daha güçlü hale getirdim. Düşüşleri aslında bir kayıp olarak değil, kazanç olarak görmek lazım. Çünkü daha az paraya daha çok hisse senedi alabiliyoruz. Borsaya bu şekilde bakmak lazım. Hiçbir eşyanın mantığında yoktur ki devamlı bir ürünün fiyatı düşsün, devamlı bir ürünün fiyatı yükselsin. Hiçbir eşyanın mantığında bu yoktur. Aslında düşüşler alımlar için yeni fırsatları doğurur. Ben bu Bursa Çimento özelinde örnek olarak bu paylaşımı yapıyorum. Borsadan korkmayın arkadaşlar. Borsa korkulacak bir ortam değil. Borsa aslında paranıza para katacak bir ortamdır. Bu arada yarın da Allah'ın izniyle Türk Hava Yolları temettüsünü dağıtacak. Türk Hava Yolları'nın hisse senedi sahiplerine de bol kazançlar diliyorum.
Kanalıma abone olmayı, videolarımızı beğenip paylaşmayı unutmayınız. Hepinize teşekkür ediyorum. Bugün için benim için güzel bir gündü. Çünkü Bursa Çimento'nun fiyatının düşmüş olması benim için Bursa Çimento'daki etki alanımı arttırmam için güzel bir fırsat ortaya çıkmasına sebebiyet verdi. Tıpkı ben bu olayı çitanın avlanma prensibine benzetiyorum. Çitalar ne yapar? Bir manda sürüsüne dalmadan önce kendilerini saklarlar. Eğilerek onlara en yakın oldukları seviyeye kadar gelirler ve sürü içerisinde en zayıf olan hangi mandaysa onu yerler ya da onu av olarak seçerler. Çünkü sürü içerisinde geride kalan güçsüzdür. Güçsüz olan her zaman yenilmeye mahkumdur. Borsadaki düşüşleri de böyle değerlendirmek gerekir. Aslında bir fırsat olarak değerlendirmek gerekir. Unutmayın ki maçlarda bile gol fırsatı geldiğinde o fırsatı değerlendirmek gerekir. Ve o golü atarsanız yıldız futbolcu olursunuz. Ama golü atamadınız diyelim. Ulan bir golü bile atamadı derler. Bu sefer de böyle bir etiket alırsınız. O yüzden fırsatları değerlendirmekten korkmayın. Benim burada anlattıklarım hiçbir şekilde yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım tavsiyesi mantığıyla değerlendirmemesi gerekir. Ben yatırım tavsiyesi vermiyorum. Hepinize teşekkür ediyorum.